Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yine aleykümselam diyeyim almayanlar için. Şimdi size anti madenci savunma düzenini göstereceğim. Biliyorsunuz askerle yeni güncellemeyle yeni askerler geldi ve artık askerler güçlendiği için savunmalar 2-3 yıldız alıyor. Fulleniyor. Gerçi atıcıları biraz düşürdüler. Şu an revaçta olan madenci biliyorsunuz. Evet, düzenimiz şu. Bendeki gördüğünüz düzen. İçerisi gördüğünüz gibi ağır bütün silahlar var. Ve şu an bende iki tane büyücü kulesi ve barbar yattığına rağmen savunmamız tıkırında işliyor. Evet. Bakalım nasıl kazanmışız. Gördüğünüz gibi depremle ilk önce duvarları yıkıyor. Direkt geçmek için. Golem ve madencileri salıyor. Peşinden atıcılar ve tabii herolar. Yani şuraya geldiğinde şurada bir tırstım yani, dedim bu içeri girdi yani. Ama golem gerçekten onu orada çok güzel tutuyor ve bayağı bir yara almasına neden oluyor. Gerçi adamın kraliçesi yok ama yine de olsa bile en fazla bir yıldız alırdı. %50'yi tamamlardı yani. Gördüğünüz gibi. Sihirbazlarım, büyücü kulelerim de üst seviye olduktan sonra bu köye madencinin girmesi biraz zorlaşacak tabi. Tabi oyuncu farklılığı da var bunun içerisinde. Geçen bir abimiz geldi. Şu golemin girdiği yerden bir girdi köye madenciyle. Tabi herolar full. %98'de kaldı. Bir beş, o da saniyesi yetmedi. Yani oyunculuk farkı var ama işte böyle ilk seferinde bu köyde çoğu oyuncu zorlanıyor. Yani çok profesyonel rastlamadığınız sürece. Demek istediğim, bu köy düzeni fena değil. Anti madenci düzeni.
İsterseniz tabi bunu SS alıp kendi düzeninize yapabilirsiniz. Şurada arada boşluklar var, ağaçlar. Onlar olmayacak tabi. Şurada var mesela. Onları kapatacaksınız. Çünkü benim şu an işçim yok boşta. O yüzden onları şey yapamıyoruz. Kaldıramıyoruz. Şurada olması lazım. Pardon. Şurada da gösterebilirim size. Evet, köy düzenimiz aynen bu şekilde. Siz aldıysanız tavsiye ederim. Deneyin isterseniz. Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayalım lütfen.